Herkese merhaba. BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. Bugün ters orantı problemlerini işliyoruz. Malumunuz uzaktan eğitim haftasındayız sevgili gençler. Ondan dolayı videolarımız akşam değil okul saatinde, yani 10-11 gibi o civarda yayınlanıyor artık. Videolarımızı oradan takip edebilirsiniz. Bugün 7. sınıf videosu işliyoruz sevgili gençler. Daha önce bunların konu anlatımlarını, soru çözümlerini yapmıştık. Tüm videolara 7. sınıf konu anlatım video listesinden de ulaşabilirsiniz. Aşağıya açıklama kısmına ekledim sevgili gençler. İşte bugün birlikte çalışacağız sevgili gençler. Güzel bir ders olacağına inanıyorum. Geçen dersimizde doğru orantı problemini işledik. Bugün ters orantı problemlerini yapacağız. Konumuzun içerisinde orantı türlerinden yine bahsedeceğim. Yani doğru orantıdan da kısaca bahsedeceğim. Ardından ters orantının ne olduğunu ve problemlerin nasıl çözüldüğünü birlikte öğreneceğiz. Tabii başlamadan önce öncelikle şunu iletmem lazım. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonlarından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca yanındaki katıl butonundan bize küçük bir destek de bulunabilirsiniz. Evet, soruları birlikte çözeceğiz. Birlikte çalışacağız sevgili gençler. Hem konu anlatımı hem örnekler çözeceğim. Ardından sizin kendinizi test edeceğiniz sıra sende bölümü olacak. Ve son olarak burası önemli, altını çizeyim. Bir soru var video sonunda sevgili gençler. Onu çözüp yorum kısmına yazmayı da unutmayacaksınız. Tamamsa kalemlerinizi, kağıtlarınızı hazırlayın. Başlayalım. Hemen kısaca geçen ders yaptığımızdan kısaca bahsedeceğim ve ters orantıdan da bahsedeceğim. Ne demiştik doğru orantıda? Doğru orantıda biri artarken öteki de artıyorsa ya da biri azalırken öteki de azalıyorsa, bak biri artıyor biri azalıyor. Yani aralarında doğru bir ilişki varsa, artış artış azalış azalış, doğru bir şey varsa doğru orantı oluyordu. Biz değişkenleri yazdıktan sonra böyle çapraz çarparak eşitliyorduk ve sonuç buluyorduk. Tamam. Ters orantıda ise olay bunun biraz daha farklısı. Bu sefer biri artarken diğeri azalacak. Tamam. Aradaki fark bu. Bunların nasıl işlemler yapıldığını birazdan, nasıl sorularla karşınıza çıktığını birazdan anlatacağım. Ama doğru orantı ve ters orantı arasındaki farkı bu şekilde anlamanızı istiyorum. Giriş kısmı tamamsa geçelim. Evet, gelelim ters orantıya. Doğru orantıyı hatırladık. Ters orantı dediğim gibi biri artarken öteki azalıyorsa ya da biri azalırken öteki artıyorsa böyle durumlarda ters orantı var diyorsunuz. Bunlar değişkenler arasındaki ilişkiler oluyor. Yani matematiksel olarak. Mesela bir şey satın aldınız ya da bir iş yaptınız. Bunların değişkenler arasındaki ilişki. Mesela süreyle yapılan iş ya da parayla alınan nesne gibi şeyler arasındaki ilişkiye bakıyorsunuz. Tamam. Ben küçük ve en çok karşınıza çıkan bir örnekle anlatacağım. Çözüm yapmayacağım. Örnekle çözüm yapacağız. Mesela diyecek ki 3 kişi var, tamam mı? 3 kişi bir işi yaptı.
10 günde bitirdiler. 6 kişi olsalardı kaç günde biterdi? Böyle bak, kişileri buraya, günü buraya yazdım. Alt alta yazıyorsunuz. Ardından kontrol ediyorsunuz. Bakıyorsunuz doğru mu ters orantı mı var? 3'ten 6'ya ne olmuş? Kişi sayısı artmış. Hemen karar veriyorsunuz. Ben daha çok kişiyle çalışırsam bu iş daha mı erken biter, daha mı geç? Bak, kişi sayısı artarsa iş daha erken biter. Yani süre azalır. Biri artarken diğeri azalıyor. Hemen buna TO yani ters orantı yazıyorsunuz. Birinci basamak tamam mı? Tamam. Kararımızı verdikten sonra işlemler doğru orantıda böyle çapraz çarpıyorduk ya. Burada direkt çarpıyorsunuz. Gerisi zaten matematiksel işlem. 3 çarpı 10 eşittir 6 çarpı x sorusunu çözdüğünüzde size cevabı veriyor. Birazdan birlikte çözeceğiz. Gelelim grafiklerine. Hatırlarsanız doğru orantıda çizdiğinizde böyle dümdüz bir çizgi çıkıyordu. Değil mi? Burada ise biraz daha farklı bir şekil çıkıyor. Bunu da sorularda bazen soruyorlar. Oradan çıkarımda bulunabilirsiniz. Bak, hatta bu soruyu çözelim, daha akılda kalıcı olur. Bak 3 kere 10 30 böldüm 5 gün çıktı. 3 kişiyken 10. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 kişiyken şurayı 10 kabul edelim. Burayı 5 kabul edelim. 3 kişiyken 10. 6 kişiyken 5. Bu 4 ya da 3 kişi olunca şöyle şuralarda sayılar çıkacak, tamam mı? Kişi sayısını arttırdığınızda süre daha da kısalacak. Arttırdığınızda süre daha da artacak. Şöyle ben biraz karıştırdım burayı ama şu şekilde size böyle göstereyim. Şöyle yay şeklinde bir grafik çıkacak. Şöyle şurada da gösterecek olursam. Şöyle bir grafiği çıkacak. İşte size böyle bir grafikle gelirse bunun ters orantı grafiği olduğunu anlayacaksınız, tamam mı? Hatırlayın, doğru orantıda ne oluyordu? Şöyle düz grafikler çıkıyordu. Ters orantıda ise böyle hilal şeklinde grafikler çıkıyor. Çözümü bu şekilde karar veriyorsun. Tersse düz çarpıyorsun. Grafikleri de bu şekilde oluyor. Hemen örneklerimize gelelim ve konumuzu iyice pekiştirelim. Soruya bakıyoruz. Aynı hızla çalışan 4 işçi. Bak az önceki soruya benziyor. İşçiler gün. Değişkenleri belirttik. İşçiler 8, 4 işçi bir villayı birlikte çalışarak 8 günde boyuyor. 8 gün. Bu işçilerden biri bu villayı yalnız başına kaç günde boyar? Bak işçi sayısı 1'e düştü. Gün sayısını soruyor. Hemen çizgiyi çizip karar veriyoruz. İşçi sayısı azalmış. Hemen düşünüyorsun. İşçi sayısı azalırsa daha mı geç, daha mı erken biter? Daha geç, yani gün uzar, gün artar. Biri azalırken diğeri arttı. Burada bir ters orantı var deyip düz çarpıyorsun.
Bu da ilginç değil mi? Ters orantı var, düz çarpıyorsunuz hocam. Neden? İşte böyle cevabı böyle çıktığı için bu şekilde işlem yapıyoruz. Hemen sonucumuza bakalım. 4 çarpı 8 eşittir 1 çarpı x. Buradan da 4 kere 8 32 gün çıkıyor. Evet, cevabımız 32, yani C şıkkı oldu. Bak kural çok basit. Önce karar ver, sonra düz çarp, cevabı buluyorsun. Evet, sıra sizde sevgili gençler. Şimdi 5 saniye ara vereceğim. Videoyu durdurup cevabı bulun bakalım. 3 musluk bir havuzu 6 saatte doldurabilmektedir. Bak musluk ve saat. Musluk, saat. 3 musluk 6 saat. 9 musluk kaç saat? Bu kadar basit. Bak musluklar buraya, saatler buraya. Karar veriyorum. Ben musluk sayısını arttırırsam sizce bu havuz daha mı çabuk dolar, daha mı yavaş dolar? Musluk sayısını arttırırsam daha çabuk dolar. Yani süre kısalır. O zaman ters orantı düz çarp. Çarpalım. 3 çarpı 6 eşittir 9 çarpı x. 3 kere 6 18 eşittir 9x bölerim 2. Yani 2 saatte dolarmış sevgili gençler. Evet, farklı örneklerimize devam ediyoruz. Bu biraz daha farklı sevgili gençler. Bu sefer izci kampından ayrılanlar var. Buna bakacağız, tamam mı? İsteyen arkadaşlarımız durdurup çözebilirler. Ben devam ediyorum. Bir izci kampında 24 kişiye 15 gün yetecek kadar yiyecek stoklanmış. Bak, kişi yemeğin yeteceği gün yazıyorum. 24 kişiye 15 gün yetecek yemeğimiz var. Tamam. Hikayeye devam ediyoruz. Bu izci kampında herkese günlük aynı miktarda yiyecek verilecektir. Tamam. İzci kampına 20 kişi katılmış. Yani 4 kişi gelmekten vazgeçmiş. Bazı sorularda öyle diyor. 4 kişi gelmekten vazgeçti. Buna göre kamptaki yiyecek bu izcilere kaç gün yeter? O zaman kişi sayısı ikinci durumda ne oluyor? 20 kişi olsaydık kaç gün yeterdi? Hemen karar veriyoruz. Acaba doğru mu ters mi? Ben diyorum ki kişi sayısını azaltırsanız bu yemek daha mı çok artar? Daha çok mu yeter? Daha mı az yeter? Kişi sayısı azalırsa yemek daha çok yetecektir bize. Yani daha çok gün orada kalabilirsiniz. Artacaktır yani. Ters orantı var. Düz çarparız. Çarpalım. 24 çarpı 15 eşittir 20 çarpı x. Sadeleştirme yapabiliriz. Mesela 24 ile 22'ye bölelim. 12'ye 10. Bir daha bölebiliriz aslında. Ya da bir daha bölelim. 6'ya 5 oldu mu? Tamam, kalanları yazıyorum. 6 çarpı 15 eşittir 5 çarpı x. Bunları da çarpalım. 6 kere 15 90 eşittir 5x.
Bunu da bölersem 5'e x eşittir 9'da 1 kere var, 40'da 8 kere var. Evet, 18 gün cevabına ulaşıyoruz. Neymiş demek ki eğer 4 kişi gelmekten vazgeçerse bize 18 gün yeter. Yani 3 gün daha fazla orada kalabiliyormuşuz. Evet, bazen sorular o şekilde de soruyor. Diyor ki eğer kampa 4 kişi gelmekten vazgeçerse kaç gün daha kalabiliriz? Normalde 15 kalıyorduk. 4 kişi gelmeyince 18 gün yetiyor. Yani 3 gün daha kalabiliyoruz. Evet, şimdi de biraz daha tersten gitme sorularından sevgili gençler. Bunu sizin çözmenizi istiyorum. 5 saniye bekleyeceğim. Durdurun ve çözün. Evet, sorumuzda bize çözümü vermiş. Bu hangi soruya ait olabilir diyor ya da hangilerine ait olabilir diyor. Bak şimdi TO ters orantı var, düz çarpmış. Değişkenlerime bakıyorum. Değişkenler 15 ve 10, 20'ye kaç? Yani 15'te 20 ise 10'da kaçtır ve ters orantı ilişkisi olacakmış. Tamam, bakalım. 15 musluk havuzu 10 saatte. 15 musluk aşağı yazmış. Oysa yana yazması gerekiyordu. 20 musluk kaç saatte? Normalde siz bu soruyu çözmek isterseniz, pardon, ne yaparsınız? 15 musluk 10 saatte doldurursa 20 musluk kaç saatte doldurur der. Düz çarparsın. Yani 15 ile 10'u, 20 ile x'i. Oysa burada şu şekilde 15 ile 20'yi çarpmış. Yani bu olmadı. İkinci, şuraya yazalım. 15 kamyon 20 saatte taşırsa 10 kamyon kaç saatte taşır? Bak şimdi karar veriyorsun. Ben kamyon sayısını azaltırsam süre ne olur? Artar. Yani biraz alırken bir artar. Ters orantı doğru. Düz çarparız. O da doğru. O zaman bu oluyor. 15 işçinin 20 günde yaptığı işi 10 işçi kaç günde yapar? Bak, işçi sayısını azaltırsam süre artar. Yine ters orantı var. Düz çarparım. 15, 20, 10x. Doğru mu? Evet. Son soru. 15 işçi ne yapıyormuş? Günde 20 kazak örerse 10 işçi kaç kazak örer? Bak bu da aynısı. O zaman bu da doğrudur diyebilir misiniz? Hayır, atlamayın bakın. Ben kişi sayısını azaltırsam üretilen kazak sayısı daha az işçi çalışacağı için o da azalacak. Yani burada bir doğru orantı var. Bu TO'ydu. Bu TO'ydu. Bu da TO'ydu. Ama bu da olmuyor. Bunu da işaretleyelim. Nedenlerini bir daha hatırlayalım. Bak bu ters orantı doğru ama sayılar yanlış yerde. Eledik. Bu ters orantı sayılar da doğru yerde. Doğru. Ters orantı sayılar doğru yerde. Yani buradakiyle aynı.
Burada ise sayılar doğru yerde ama doğru orantı var. Ters orantı değil. Cevabımız 2 ve 3 neredeymiş? D şıkkında buluyoruz. Evet, bu şekilde cevaplayan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Evet, gelelim büyük kardeşlere biraz haksızlık yapacağımız bir soru tarzı olan. Bu tarz sorularla da karşılaşıyorsunuz sevgili gençler. Sorumuz şu şekilde. 30 TL parayı 4 ve 6 yaşlarında iki kardeş yaşlarıyla ters orantılı paylaşacaklar. Bak normalde büyük olan çok alır, küçük olan az alır değil mi? Ama bu sefer ne diyor bize? Ters orantılı olarak paylaştır diyor. Her biri kaç lira alır? Ya da şunu sorarlar. Kim kimden ne kadar fazla alır? Farklı sorular sorarlar. Biz her ikisini hesaplayalım. Küçük kardeş ve büyük kardeş yazıyorum. Bak ters orantılı olmasaydı derdin ki küçük kardeş 4 yaşında, büyük 6 yaşında ya. Normalde küçük doğru orantı deseydi küçük 4 kat para alır, büyük 6 kat para alır. Doğru orantı deseydi. Bunu söyler geçerdin, tamam mı? Ama ters orantı olduğu için bunun tam tersini yapıyorsun. Diyorsun ki küçük olan fazla alacak. Küçüğe 6 kat veriyorum. Büyüğe 4 kat. Bak bu doğru orantı, onu siliyorum. Kafan karışmasın. Ne yapıyorsun? Yaşlarıyla ters orantılı için yaşlarını yer değiştiriyorum. Küçük olana fazla, büyük olana az veriyorum. Tamam, sorumuz bitti. Küçük olan 6 kat alacak. Büyük olan 4 kat alacak. 6 katla 4 katın toplamı paramıza eşit olması gerekiyor. Yani 30'a. Topladım. 10 katı 30 sa 1 katı 3'tür. K 3 çıktı. Tamam, paramızın miktarını bulduk. Yani sabitimizi bulduk. K'mız 3'müş. Gerisi çok basit. Küçük olan ne alacaktı? 6 kat. Küçük olan 6 kere 3 18. Büyük olan 4K 4 kere 3 12 TL alacak. Cevap 18 TL ve 12 TL olacak. Evet, bu şekilde ters orantıda yer değiştiriyorsunuz. Bu kadar kolayca çözüyorsunuz. Ve bir soru bölümümüze geldik sevgili gençler. Şimdi ekrandaki soruyu çözüyorsunuz. Cevabınızı aşağıdaki yorum kısmında benimle paylaşıyorsunuz. Ayrıca oraya görüşlerinizi, fikirlerinizi ve sorularınızı da yazabilirsiniz. Sizin görüşlerinize göre videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Onun için önemli yorumlarınız. Şimdi de ekrandaki logodan kanalımıza abone olabilir. Ayrıca katıl butonundan bize destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz.